Herkese merhaba ben Olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere tekrardan ne yapıyorsun kardeşim?
Yeni bir araç alıyoruz.
Yeni bir araba alıyoruz ama bugünkü aracımız cidden diğerlerinden çok farklı. Zaten hepsi birbirinden farklı oluyor. Farklı olmasa sıradan arabalar çekmiyoruz, doğru mu kardeşim?
Evet.
Bugünkü aracımızın özelliği ne kardeşim?
Bu yarış arabası gibi bir şey.
Arkadaşlar yarış arabası gibi bir şey de eski ralli araçlar oluyor. Alfa Romeo yüz kırk altı, yüz elli altı, Alfa Romeo otuz üç. Eskiden ralli arabalarını kullanan araçlar bunlardı. Bugün de biz eski bir ralli arabası alacağız. Alfa Romeo yüz kırk altı. Çok acayip bir araç, doğru mu kardeşim?
Evet.
O zaman da yarış arabası olarak tasarlanmış. Ondan sonra artık Türkiye'de kimlerin eline geçtiyse şu anda hani on numara bir durumda değil de on numara sekizlik bir durumda, doğru mu kardeşim? Ufak tefek eksikleri olan bir araç.
Evet.
Bugün arkadaşlar bu arabayı alıyoruz, inceliyoruz. Ondan sonra da bir sürüş testi yapıyoruz, doğru mu kardeşim? Hafiften gazlar mıyız kardeşim?
Doğru. Bakacağız.
Gaz yerse gazlayacağız inşallah. Arabamız biraz e, şey durumda arkadaşlar, biraz e, ilgisiz kalmış, şefkatsiz kalmış. Ondan dolayı biraz hani e, kötü durumda ama Allah'ın izniyle e, ölüm olanla ölene çare yok ama ondan sonra her şey e, çare var, doğru mu kardeşim?
Evet.
O zaman kardeşim laf fazla atmaya gerek var mı kardeşim?
Gerek yok.
Arkadaşlar laf fazla atmaya gerek yok. Süleyman kardeşim ne diyor? Ne bekliyor kardeşim videomuza?
Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz artık.
Aynen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza ne, ne yapsın kardeşim?
Bir de like atarsanız güzel olur.
Aynen arkadaşlar şu videoyu da beğenmeyi, bak hep beğenmeyi unutuyorsunuz. Size de izlerim. Aşağıdan beğenmek zor bir şey değil. Orada beğeni butonu var. Beğeni butonu tıklıyorsunuz. Hani size bir e, götürüsü yok sizden. Ama bize bir getirisi var yani. Beğeni butonu tıklayın arkadaşlar. Allah'ın izniyle videomuz önerilerine çıksın diyoruz. O zaman kardeşim abi video geçiyor muyuz?
Geçiyoruz.
Hadi şimdi. Arkadaşlar şimdi e, bazı videolara boş yorumlar geliyor. Şimdi bu video da gelecektir eminim. Yani mesela diyecekler ki bu araçtan ralli aracım olur. Siz ne saçmalıyorsunuz diyecekler olacaktır. Ondan dolayı e, onlara cevap olarak böyle bu internetten, Google'dan bulduğum Alfa Romeo yüz kırk altının eski ralli arabaların resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu da onu diyen arkadaşlarımıza gelsin.
Arkadaşlar arabamızı merak ediyor olabilirsiniz. O yüzden size gösterelim arabamızı. Ondan önce bir besmele çekelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir.
Tatata tan diyoruz, aracımız burada. Arkadaşlar şimdi arabamızın size dış çekimini gösterdik e, ve sizlere aracımızın incelemesi yapacağız. Şöyle kardeşim aracımızı çek kardeşim şöyle yakından. Şimdi arkadaşlar aracımızın kasası gördüğünüz gibi e, kaputta güneş yanı var. Sanırım boyalı ama sunroofumuz var ayrıca.
Aracımın dış aksamı boyası güzel. Ee, sadece boyası tek bir kötü olan yanı var kardeşim. O tarafa çek kardeşim şöyle. Gel kardeşim o tarafa gidelim şuraya yavaş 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 yavaş. Ön tarafımız falan düzgün arabamızın. Parayı. Fakat bu çamurluk gördüğünüz gibi pas tutmuş. Hani bir boya istiyor. Niye pas tutmuş? Bence bunu ya boyamışlar, astar atmadan boyamışlar. Veyahut da burada çok ısı görmüş. Motor çok ısınıyor çünkü bu araçta. Doğru mu Süleyman kardeşim?
Evet.
Motor çok ısı gördüyse bunu attırmıştır yani. Astar atma ve evet o da olabilir. Gördüğünüz sadece bu çamurluk pas tutmuş. Geri kalanlarında bir sorun yok aracımızın. Ee, aracımızın ön tarafa çekiyoruz kardeşim. Kapıları falan. Şöyle uzaklaşır kardeşim biraz. Jantlarımız gördüğünüz sarı jantlar var. Şu lastiğin havası inmiş arkadaşlar. Olabilir yani. Onun lastiğin havası inmiş. Arka stoplarımızı çekiyoruz. bir altı Twin Spark. E, Alfa Romeo'nun özel motorlarından birisi. Bagaj kapağımız da bu şekilde. Stoplarımızda böyle siyah bir film çekmişler değil mi kardeşim?
Evet.
Siyah film gibi bir şey çekmişler. Ee, bagajımız falan da ayrı güzel. Onları tabii göstereceğiz tabii hepsini. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar aracımız bu şekilde. Ee, şimdi o zaman aracımızı bize iç, iç aksamını göstereyim mi kardeşim?
Evet.
Hadi göstereyim kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın içi bu şekilde. Şu kapıda bir şey var. O orası yapıştırması lazım diğer bile. Göğüs falan bu şekilde. Bu eski ralli arabaları, eski hani ralli araba var ya, onların birebir aynısı, doğru mu kardeşim? İnsanlar tabii bu arabanın motorunu da merak ediyor olabilir ama gel kardeşim bu şuralar çekelim de. Göğüs falan artık çok belli ralli arabası olduğuna benziyor da. Arka tarafını çek kardeşim. Aracımın iç kısmı da bu şekilde arka taraf. Şu orta konsol herhalde değil mi kardeşim?
Evet.
Onu takabiliriz de. Evet. Evet. Gördün arkadaşlar aracımızın ön tarafı da bu. Gel kardeşim şöyle. Kaputu açalım mı kardeşim?
Açalım.
Hadi açalım kardeşim şöyle. Evet. Kaputumuzu buradan açıyoruz bir dakika. Evet. Gördünüz arkadaşlar aracımızın motoru işte bu şekilde. Alfa Romeo'nun özel motorlarından birisi. Ne motor kardeşim bu biliyor musun?
Yok.
Boxer motor değil herhalde. Farklı motor değil mi Alfa Romeo'nun? Bir de Boxer motorları oluyor. Böyle böyle yan motorlar oluyor da. Bu Alfa Romeo'nun farklı bir motoru. Aracımızın motoru çok şekilde. Bu taraf bu şekilde. Bu çamurluk sökülmüş takılmış mı yoksa? Belki de orijinaldir ya bilemiyoruz ama. Ee, klima falan da mevcut gibi duruyor. Arada da klima aktif değil herhalde. E, aracımızın motoru da bu şekilde arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sizlere bir motoru çalıştırır mı kardeşim? Bir basalım marşa basalım.
Çalıştıralım.
Başlama. Sen bas kardeşim olmasın marşa. Arkadaşlar Süleyman kardeşimiz biz besmele çekecek marşa basacak değil mi kardeşim? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kardeşim. üç, iki, iki kere çekeceğiz şunu. Heh. Özel B M W'lerde olur ya, iki kere çekiyorum kapıyı. Bas kardeşim, hafiften gaz ver. Araba çok acayip sesi var. Hava akışı da boşta görünüyor gibi. Çalışıyor şu anda. Gaz ver kardeşim. Araba ayrı sinirli. Dört bir yaptı Süleyman kardeşim. Gaz ver kardeşim de. Gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz aracımızın motoru da bu şekilde. Neden böyle yapıyorsun kardeşim böyle? Ayrı bir hork hork ediyor değil mi kardeşim? Doğru mu Emre kardeşim? Nasıl kardeşim? Canavar gibi bir araç değil mi?
On numara araba abi. Hayran kaldım.
Bu, bu eski ralli arabalarında kullanılan motorlardan eski ralli arabada kullanılan bir araç. Doğru mu kardeşim bu?
Aynen abi.
Ne oldu Süleyman kardeşim?
Hava filtresinden dolayı olabilir.
Ama hork hork ediyor. İyi yapıyor değil mi? Hot hot ediyor ya. Şurada hafta... Ha bak buradan hava da alıyor değil mi kardeşim? Şuradan hava alıyor belki. Tam bilmiyoruz ya. Hot hot ediyor. Acayip bir ralli arabasına benziyor. Süleyman kardeşim bir yürüyüş testi yapacağız. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle? O zaman bir çalıştıralım yürütelim bakalım. Arkadaşlar şu an aracımızı çalıştırıp bir sürüş testi yapacağız değil mi kardeşim? Evet. İlk başta o zaman bir dış çekim al sonra iç çekim alalım değil mi kardeşim? Evet. Şöyle bak. Nasıl kardeşim aracın? İç çekimi nasıl kardeşim?
On numara abi.
Hafiften lastik e, kaydıra gerekiyor da yapmıyor. Doğru mu kardeşim? E, o zaman sonra arkadaşlar ne yapalım kardeşim? E, içeriden bir çekim alalım doğru. O zaman atla kardeşim yanıma. Arkadan da diğer arabamız gelsin. Doğru mu kardeşim? Aç kardeşim. Arkadaşlar araba değil. Gazı yiyince arabada hava fazla aldığından dolayı. Oğlum deli gibi lan araba. Doğru mu kardeş?
Araba abi can atıyor ya şey yapmak için anladın sen.
Gaz yemek için değil mi?
Aynen abi.
Oğlum araba cuf cuf ediyor lan. Kuzen.
Araba deliriyor abi değil mi?
Oğlum ne biçim gidiyor kardeş bu araba? Acayip. Acayip. Araba ciğerli yani dostum, doğru mu?
Aynen abi.
Araba deli gibi çekiyor. Duyuyor musun dostum sesi?
Duyuyorum abi.
B M W'ci koptu. İşte bu hava akışta bir dengesizlik var ama değil mi kardeşim?
Aynen.
Kardeşim sen şurada bir atla, ben bir geriye bir daha geleyim şuraya yapıştırarak.
Tamamdır abi.
Kardeşim ne? Diyorum ya, egzoz çek kardeşim. Egzoz. Bak egzoz konuşuyor. Buradan küfür mü ediyor bir de?
Aynen abi.
Dışarıdan sesini duyuyor mu? Tut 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 iyi duyuluyor mu kardeşim?
Duyuluyor abi.
Sonra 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 sonra. Arkada başka bir araba çalışıyor da şu sesini dinle, sesini dinle arkadaş.
Ekran buğulandı abi, direkt görüyor musun?
Oğlum nasıl bu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı buraya koyduk, park ettik. Ee, aracımız ama deli gibi değil mi kardeşim?
Aynen abi.
On numara. Akümüzü alalım değil mi üstünden?
Çıldırıyor abi araba ya.
Üstüne akümüzü alalım da araba bir sıkıntı gelmesin. Ama araba... Geç kamera da var değil mi kardeşim burada?
Aynen.
Ama yine biz akümüzü alalım. Oğlum arabanın jantlar mantlar ayrı efsane değil mi kardeşim? Ha en son bir şey yapmayı unuttuk kardeşim.
Efsane abi.
Ne gösterecektik? Bagajı gösterecektik, onu unuttuk kardeşim, doğru mu?
Evet, gösterelim abi.
Bir bagajı açar mısın kardeşim? Nereden açıldığını biliyor musun? Orada açılmıyor kardeşim.
Nasıl açılıyor abi?
Bu araba özel bir araç olduğu için. Geç kardeşim şuraya. Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç kardeşim. Heh. Şurada bak bir tane buton var, gördün mü? Bak bak bak, ta orada.
Evet.
Koltuğun yanında bak, ta aşağıda. Heh, çek onu kardeşim.
Şu mu?
Çektin mi?
Çektim abi.
Açıldı kardeşim buraya. Çit etti, duydun mu? Kaldır baba bagajı.
Aslan kardeşim.
Bu nereden kalkıyor abi?
Şöyle kaldıralım. Dur. Niye olmadı? Bir saniye ben, ben, bir de ben deneyeyim. Bir dakika dur kardeşim. Bir saniye kardeşim. Heh. Oo. Amortisörlerimiz de burada. Gördüğünüz arkadaşlar arkası da bu şekilde. Daha orada orijinal fabrikasyon süngeri de oluyor. Görüyor musun kardeşim? Ufak tefek mesela orada plastik aksamlar da var. Bunlar da arabanın plastik aksamları herhalde lan içinin kardeşim. Ha sence?
Olabilir abi.
Trigger kaşifre modu. Arabamız cidden güzel bir araba. Doğru mu kardeşim? Aracımız bu şekilde. O zaman ne yapıyoruz? Bagajımızı gösterdiğimize göre akülerimizi alalım. Videomuzun sonuna geçelim kardeşim.
Geçelim abi.
Hadi geçelim kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz videomuzu bitiriyoruz. Süleyman kardeşim ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar.
Süleyman kardeşim görüşürüz. Ben dedim ki hepsi kendi sakın alamato diyor. Süleyman kardeşim başka ne diyor kardeşim?
Başka bir şey demeye gerek yok.
Başka bir şey demiyoruz. Ne yapıyoruz o zaman?
Videoyu bitiriyoruz.
<laughs> Video arkadaşlar bitiriyoruz. Videomuzu beğenseniz like atmayı. Hani arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video arkadaşlar burada bitiriyor.